Bakın ben yıllardır Instagram'da sadece Reels paylaşıyorum. Bir de eğitim videolarım var. Yaptım, koydum, duruyor YouTube'da. Instagram'da ben anlatacağım her şeyi bir dakikada anlatabiliyordum. Buraya geldim, beş dakikalık videolar koydum sizin için. Uzun video, uzun video dediniz. Geçen gün Nicholas'ın sadece açık ağ haberi bir dakikalık bir haberdi. Ben onu kalktım sizin için, o gün özel bir şey yaşadık. Özel bir anlam taşıyordu. Çünkü on yedi rakamı vesaire birbiriyle bağlantılı bir olaylar vardı ki benim kendi topluluğum, kendi oluşturduğum, yönettiğim e, Pi topluluğu yarın öbür gün hem on yedi rakamıyla hem de olayların örüntüsü vesairesi bir gün kader ağlarını öreceği zaman bu on yediye çok ihtiyacımız olacak. Bu on yedi ile çok ilgileneceğiz veya her neyse, yani olayları anlamlandırma, analiz etme yeteneği önemli. Size bunları kazandırmak için orada bir şeyler anlatmışım ya da kolektif olaylardan haber vermişim. E, tribe girmişsiniz. E şimdi e, ben spiritüel eğitmenim, toplumsal dönüşüm uzmanıyım, mental sağlık uzmanıyım. Yani dişil enerjiyim ben, eril değilim. Böyle para konuları, maddi konular falan filan. Benim buralarda olmamam lazım. Ama para bana gelmediği için bir türlü mecburen ben geldim. Hani e, siz gelmediğiniz için o konulara, desteklemediğiniz için ben sizin olduğunuz alana gelmiş bulundum. Her neyse, o yüzden idare edin. Ben bu kadar e, daha e, sizin konularınızı konuşuyorsam, kendi bilgeliklerimi, kendi uzmanlık alanlarımı size servis etmiyorsam birazcık idare etmeniz gerekiyor. Biraz böyle şey yapacağız yani. Birbirimizi idare edeceğiz. Ben zor duruyorum şahsen sizi alıp böyle spiritüel eğitime e, tabi tutmamak ya da ne bileyim mental sağlığınızı dönüştürmemek, işte bilinçaltınızı temizlememek için. Yani şu an her birinize ben bir tane bilinçaltı temizliği yapsam hayatınız dört dörtlük olur. İnanılmaz değişir. Yani ben bunu yapmıyorsam siz de birazcık idare edin. Bir de yani uzun video, uzun video dediniz, artık uzatmaya çalışıyorum. Ha, Pi konusunda konuşacak şeyimiz yok mu? Var ama bir yerden sonra kısır döngüye de girer. Ve e, o teknik bilgileri analiz edip o videolara yerleştirmek çünkü, çünkü hata yapmamamız lazım. Çok hassas bir konu. Şu an bütün dünyanın kaderini ve geleceğini belirleyecek bir olay bu Pi. Biz bunun içinde e, çok dikkatli davranmak zorundayız. Hele ki benim gibi topluluk yöneten lider, öncü kişiler, rehber kişiler, e, bir de avukatım yani. O, o tarz videoları çekmek için biraz daha rahatlığa ihtiyacım var. Kendi özel hayatımda uğraştığım, mücadele ettiğim birçok sınavım var, birçok imtihanım var. Benim size her gün her bir video yapmam demek e, ki öyle yapmaya çalışıyorum, e, çabalıyorum gerçekten. Ölüme kafa atmam demek. Ben böyle bir risk alıp sizin karşınıza video çıkarıyorum. Neden? Çünkü bu kadar erilin olduğu, bu kadar erille, bu kadar adamlarla e, ilerlediğiniz bu yolda, bu yolculukta bir adet dişi rehberiniz, bir dişil alternatifi olsun diye.
Ee, ve tabii ki en önemli şey sizin e, kişisel gelişiminiz, kişisel dönüşümünüz. Böyle bunlar çok önemli şeyler. Hani para kazandıktan sonra kişisel gelişiminize vakit ayırmak ayrı, parayla birlikte ya da paradan da önce kişisel gelişiminizi tamamlamak ayrı. Birçok zengin kişisel gelişimi olmadığı için o para onlarda şey fazla duruyor yani. O para onlara oturmuyor. Hani adamın sadece cüzdanı zengin, kendisi, ruhu fakir. Fakir derken hani parayı harcamayı bilmiyor anlamında değil. Kendi değerinin farkında değil. İçsel zenginliğinin, bu dünyaya neden geldiğinin, evetlerinin, hayırlarının. Yani sadece adama para vermişsin. Sadece yiyor, harcıyor, bir şey yapıyor. Oturmuyor yani, eşleşmiyor o adam. O yüzden sadece maddi olarak zengin olmanız değil. Hem maddi hem manevi, yani dengede olması lazım bu işin. Ben şu an dünyanın, ben de mesela manevi olarak en zengin kişisiyim. Ben dünyanın şu an maneviyatı, bilgeliklerimden dolayı, hani nasıl bir Bitcoin şu an yedi baraj elektrikle ve binlerce bilgisayarla açığa çıkıyor. Bendeki bilgelikler de çok acı imtihanlar ve sınavlara ve ölüme kafa ata ata açığa çıktı. Maalesef hiçbir kadın bunu göze almıyor. Hepsi aç kalma, sokakta kalma, e, kimsesiz kalma korkularından, aile, aile tarafından dışlanma korkularından dolayı, ölüm korkusundan dolayı bütün imtihanlarını pas geçiyorlar, es geçiyorlar ve kendilerini gerçekleştiremiyorlar. Haliyle size rehberlik edecek ya da size yol gösterecek kadınlar, dişiler oluşmuyor. Erkekler de aynı şekilde. Biz kadınların erkekler artı ailemize belki karşı durmamız gerekiyor. Sizin de karşı durmanız gerekenler var. Aileniz ve patronlarınız mesela. Sizden büyük işte siyasi liderler, ticari liderler. Sınav devam ediyor. İmtihanlar devam ediyor. Bu imtihanlardan geçebilme becerisi ve kabiliyeti kazanmadığımız zaman hem para bizde durmaz, dursa bile eğreti durur, fazla durur. Gerçekten e, her bakımdan zenginleşmemiz için buradayım. Ve gerçekten nitelikli bir, e, öz bir topluluk istiyorum. Gerçekten kaliteli, bilge, yetkin, yetenekli adamlar ve kadınlar olarak biz o grupta bir araya gelelim ve sahip olduğumuz yeteneği ve değerleri ve maddi değeri, çünkü bize bir para gelecek. Bunu hem kendimizi hem de dünyanın iyiliği için dönüştürecek, iyileştirecek bir noktada kullanalım. Bunu başaralım istiyorum.
Ya da her birinizin kendi hayatlarınızda, kendi özelinizde daha kaliteli hayatlara kavuşmanıza aracılık etmek istiyorum. Çünkü benim zaten varoluş amacım, yaşam amacım bu. Sizlerin kendinizi gerçekleştirmesine, bir ağaç gibi çabasız var olmasına, neşe, kolaylık, ihtişamla bir hayat yaşamanıza ve yüzde yüz koşulsuz sevildiğiniz bir aile içerisinde gerçekten sevgi bağıyla ruhsal ailenize kavuşmanız için buradayım. Benle birlikte bu yolda devam edin, etmeyin hiç önemli değil. Kendi hayatlarınızda da size gerçekten bu kanatları takmış olmak istiyorum. Kendi hayatınızın krallığını ilan etmenizi istiyorum. O kral tacını takın. Elinizde de bir kılıcınız olsun ki o kılıç tamamen e, maddi ve manevi ikisini barındırır. Manevi kısımda barındırdığı şey sizin kendinizi bilme, kendinizi tanıma, kendinizi gerçekleştirme beceriniz ve kabiliyetiniz olacak. Matrix'te ne yazıyor? Nosce te ipsum. Bunun şeyi ne? E, kendini tanı. Yani ne bu kendini tanı? Kendini bil. Ne demek bu? Artık bunun bir şekilde ete kemiğe büründürecek, kendinizi yani nasıl diyeyim, iyice içselleştirebileceğiniz, sadece böyle o bilginin ameleliğini yapmayacaksınız. Ya işte Mevlana diyor ki kendini bil. Ama ben yapamıyorum. Bu ne demek? Olmak, aşk ol diyor. İşte ne bileyim tekamül, uyanış. Her yerden bir şeyler diyorlar ama bu tam olarak nasıl hayata geçecek? Tam olarak bunu nasıl, ne anlaman gerekiyor bundan? Bunların hepsinin anahtarları bende. Ve inanın çok basit. Bir e, yani uzaktan ne yapıyorlar? İşte atıyorum Pi uygulamasını ya da telefonlarınızı update ediyorlar, güncelleme atıyorlar, yazılım atıyorlar, format atıyorlar, yapıyorlar da yapıyorlar değil mi? Siz de yapıyorsunuz. E sizin bu elektronik veya teknik cihazlardan siz daha mı aşağısınız? Daha mı basitsiniz? Peki size kim format atacak? E gelmişsiniz, anneniz babanız daha kendi e, yakalarını iki yakalarını bir araya getirememişler ama kalkmışlar sizi doğurmuşlar. E sadece yani bedensel olarak size e, bedensel olarak doğurmaları yetiyor mu? Yetti mi? İyi misiniz yani şu an? İyi hissediyor musunuz? Gerçekten oh be iyi ki doğdum, iyi ki doğmuşum. Varlığın iyi ki var. Yani varoluş sancısı çekmediğini iddia eden biriniz var mı içinizde?
Varsa kendini kurtarmıştır. Diğer insanları önemsemiyordur. Kendinizi kurtarsanız bile varoluş sancısı çekmeye devam etmeniz gerekiyor. Çünkü gezegende bırakın varlığını gerçekleştirmek, kendini gerçekleştirmek, daha karnını doyuramayan, karnını doyurmaya geçtim, daha nefes alma hakkı elinden alınan yüzde doksan bir çoğunluk var. Yani o Sednaya hapishanesi, o savaşlar, o deprem, hiç gözümüzün yaşına bakmadan, bilmiyorum tam olarak ne ama tah- tahminimce yok kuyu bombası, yok harp teknolojisi, o bu derken bir şekilde tek bir tuşla e, haritadan sildiler milyonlarca insanı. Yani şu an sizin buna empati geliştirmiyor olmanızın sebebi henüz başına gelmediği, başınıza gelmediği için. Ama e, bu senaryo bizim için de, hepimiz için de çok yakın. Bizler o düğmelerin ucundaki insanlar değiliz. O düğmenin e, etki edeceği insanlar da değiliz. Biz ortada bir yerdeyiz. Yani kaderi değiştirebiliriz bir şekilde. O yüzden ben de nasıl ki o telefonlara format atılıyor, güncelleme atılıyor, ben de insan denen kişiye güncelleme atıyorum. İnsan denen yazılıma güncelleme atıyorum. Sizin komple algoritmanızı iyileştirip dönüştürüyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Bazı bakış açılarınız, bazı inançlarınız, bazı düşünceleriniz. Mesela doğum gününüzde yaş pasta yiyorsunuz ya da işte mangal fazlayım ama şu an e, sizin de sizinle bu amaç için burada bir araya gelmedik. Evet, kanalımın adı Spiritüel Eğitmen. O yüzden sizin de gelip bana işte ben buraya Pi için gelmiştim, kandırıldım e, triplerine girmenize e, girmeye hakkınız yok. Evet, sadece Pi Turkey, Pi Club böyle bir isimle kanal açmış olsam ve bunu, onunla e, inanıp gelmiş olsanız ve size burada kişisel gelişim, e, spiritüellik veya işte ne bileyim başka şeyler anlatıyor olsam haklısınız. Ama şu an yüzde elli yüzde ellideyiz. O yüzden bana kimse e, yüklenmesin. Ayrıca diğer videolara gidin bakın. Çok uzun video istiyoruz diye çok mesaj atıldı. O yüzden ben de daha rahat ve esnek davranmaya çalışıyorum artık. Böyle sıkıştırıp sıkıştırıp hap videolar yapmamaya çalışıyorum. Artık kim ne, neyi ne kadar alırsa. Şu an e, bu hafta sonu bir challenge'ım var. Bir yıldır görüşmediğim avukatım ve e, yani misafirlerim var. Bilenler biliyor, ben insanlarla yüz yüze gelemiyorum. Dış dünyada yokum ben. Sadece online'da ve dijitalde var olabiliyorum.
E, menajerim ve avukatım aracılığıyla temsil ettiriyorum kendimi dış dünyada. Çok fazla enerjim düşüyor. Çok fazla e, algoritmam karman çorman oluyor. Burada yüzde yüz beni anlayan ve koşulsuz seven insanlarla bir arada kalmaya özen gösteriyorum ki onları sadece online'da ve dijitalde bulabiliyorum. E, real hayatta dediğim gibi bir avukatım ve bir menajerim kaldı bana. Onlar da işte kendi hayatlarındaki imtihanlar ve sınavlar yüzünden. Onlar da böyle bozuk görüntü gibiler. Hani yüzde elli varlar yoklar, varla yok arasılar. İdare ediyoruz. Yani bir şekilde bu e, bana verilen beden ve ruh, bunun sorumluluğunu tek başıma almak isteme, istemiyorum. Ağır bir sorumluluğum var, ağır bir görevim var. Ve bu bedeni tek başıma hayatta tutamıyorum, tutmak istemiyorum. Zorlanıyorum. Çünkü yüzde doksanı beni anlamıyor. Hatta yüzde doksan dokuz nokta dokuzu <laughs> beni şu an anlayan, eskiden çok vardı tabii öğrencilerim. Yani bütün yaşam koçları, bütün kişisel gelişimciler vesaire hepsi benden akıl almak için ya da işte benim e, yazacağım kitaplar, videolar, eğitimler, içerikler bunlar için e, hepsi gerçekten sıraya girmişti. Binlerce insana böyle katkım oldu ama bazı olaylardan sonra e, bu içerikleri üretemedim ve koptum onlardan. O yüzden şimdi e, zorlanıyorum. Kendi kitlem olmadığı için hayatımda bir şekilde yol buraya getirdi beni. Pi Network'e getirdi. Ki e, Pi sayısının kendisi üç virgül on dört, toplamı on yedi yapıyor. on yedi beni temsil ediyor. Bakın on yedi Mayıs doğumluyum. on yedi rakamını kendime kodladım. Benim spiritüel bütün takipçilerim, öğrencilerim bilirler bunu. O yüzden on yediyi gördükleri zaman işte ya benden mesaj alıyor, evren onlara benimle alakalı mesaj iletiyordur. Bunu bilirler, bunun bilincindeler. Ya da işte en büyük teyit rakamıdır. Hani benle bağları koptuysa bile evren birin ve bütünün hayrına yapılabilecek en doğru şeyi yapıyorsun diye teyit veriyor bu rakamla. Bu sizin için de geçerli artık. O yüzden Pi sayısının on yedi rakamı, e, Pink Rabbit mesela, Follow the Pink Rabbit, White Rabbit'ten e, bir ilhamla Pink Rabbit lakabını kullanmıştık biz sosyal medyada. Orada o Pink Rabbit'in P, I'si, P yani ve network'ün içindeki N harfi ve K, K harfini çıkarttığımızda Pink'e ulaşmamız. Ee, daha spiritüelliğin içindeki P ve P benim şu an ilk yazdığım kitabın şeyi Anka, bir Anka'nın doğuşu. O kitabımın başlığının işte Pi Network'ün sembolü, sembolü, amblemi Anka kuşundan ilham alınmış. Alınmasa bile onu çağrıştırıyormuş. Tam emin değiliz o konuda.
Ve zaten benim, benim mesela ben e, bunun için paylaşmadım. Benim asistanımın doğum günü üç, on dört Mart. on dört Mart nedeniyle Pi gününün olduğunu öğrenmiştim. Ve e, Pi gününün e, anlamını, önemini içeren bir paylaşım yaptım Instagram'da. Bu da benim ilk paylaşımım. Şu an yeni hesabımdaki ilk paylaşımım Pi sayısı üstüne. Pi sayısının gizemi diye bir paylaşım. Her şey e, şu an olması gerektiği gibi yani kısacası. Bir şekilde kader veya kader çizginiz pi ile kesişiyor. Şu e, şuursuz astrologlardan birisi bana ulaşırsa bunu zaten astrolojik haritalarla da size ispat edeceğim. Çok net çıkacak açığa. Neden kesiştiğimiz, yollarımızın neden kesiştiği ve Pi'nin dünya üzerindeki etkisi, değişimi, dönüşümü. Hepsi Pi'yi hiç bilmeyen bir astrologla çalışacağım. Hepsi size söyleyecek. Gerçekten o haritalarda, o doğum haritalarında nasıl gözüktüğünü söyleyecekler size. İnanamayacaksınız. Aklınız çıkacak yani. Çoğunuz ne anlatıyor bu diyorsunuz eminim. Çok uzaksınız bu konulara. Çünkü çoğunuzun sadece karnının doyması ve bir arabasının, bir evinin olması yeterli. Ve e, zaten dış dünyada var olabiliyorsunuz hepiniz, çoğunuz eril olduğunuz için. Sizin için hayat tehlikeli değil. Sizin için yaşamsal tehlikeler yok. Sadece barınma ve beslenme gibi ya da daha kaliteli, daha zengin yaşama gibi bir probleminiz var sizin. Ama hayatta kalmak gibi bir derdiniz yok. Çünkü sizi size yine siz tehdit oluşturursunuz. Hani kadınlar sizin için bir tehdit değil, hayvanlar da değil. Kendi içinizde yine birbirinize tehditsiniz. Yani bir şekilde hayvanlara baskı uyguladınız. Okey, kadınları da ehlileştir, evcilleştirdiniz. Neyse artık. Ee, şimdi kendi içinizde birbirinizle şey yapıyorsunuz, savaşıyorsunuz. Kim kime üstün gelecek olayındasınız yani. Ama görmeniz lazım. Burada biz yok oluyoruz. Yok oluyoruz yani. Ve biz olmadan da oyun biter. Game over olur. Bilemiyorum. Yani siyah ve beyaz, gece ve gündüz. Her şey zıttıyla kain, her şey zıttıyla var. O yüzden eril ve dişil dengede olmak zorunda. Şu an eril enerji tam olarak yüzde doksan yedi. yüzde doksan yedi oranında kolektif eril enerji ve eril bilinçle zehirlenmiş, ele geçirilmiş ve baskılanmış durumda. Maalesef böyle.
Böyle. Nedenleri ve e, psikolojik, sosyolojik, felsefik, dini, hukuki, e, bütün konu, yani bütün argümanlarım mevcut, bütün altyapı mevcut. Nedenlerini size açıklamak için ama çok çok erken. Hatta şu an bunları konuşuyor olmak bile zor. Eminim bu video ne beğeni alacak, ne etkileşim alacak, ne izlenecek ama yapacak bir şey yok. Bazı şeyler etkileşimden veya şeyden daha fazla. Eminim bu videonun ulaşması gereken, şu an bunları bana söyleten birileriniz var. Çünkü Pi videosu çekmek için oturdum. İşlerime ara verdim, hemen bir video yapayım dedim. Ama baktım çok fazla böyle bilgi bilgi bilgi. Bu sefer dedim ki açacağım ve sadece konuşacağım dedim. Gelen yani ruhumun kendini ifade etmesine izin vereceğim dedim. Söylemem gereken bir şeyler var herhalde dedim. Birilerinin bunları duyması gerekiyor diye düşündüm ve bu videoyu buraya bıraktım. Umarım e, o duyması gerekenler haricinde de birilerinize açılım yaş- yaşatır, açılım yaratır. Dilimin sürçtüğü her yer için e, af diliyorum. Bunları ifade etmek ciddi bir şey gerektiriyor. E, mental olgunluk gerektiriyor. O da şu an içinde bulunduğum imtihanlardan dolayı çok zayıflamış durumda. Enerjimin şu an yüzde onu, yüzde biriyle falan aranızda, aranızdayım. Umarım gerçekten e, problemsiz olduğum, iyi olduğum zamanları da tecrübe edersiniz. O zamanki aranızdaki varoluşumu da görürsünüz, deneyimlersiniz. Şimdilik bunları söylemiş olayım. Grubumuzda çok özel ve gizli bilgiler paylaşıyoruz. Hani kimlere nasip oldu, olmadı bilmiyorum ama o özel bilgileri YouTube'a koyamıyoruz maalesef. Çünkü daha insanlığın kendisi bile bunlarla yüzleşmeye hazır değil. Biz bile zor yüzleştik, zor yüzleşiyoruz. Ben o gruba çok özel davranıyorum, çok önem veriyorum, değer veriyorum.
Ve elimden geldiği kadar da o grubun en kaliteli ve en öz, en e, gizli bilgilerle beslenmesini sağlamaya çalışıyorum. Geçmiş olsun. E, ve bir Türk uçağı da türbülansa girmiş, tribe girmiş falan. Bu aralar e, Betül'ün söylediğine göre Mars Retrosu'nda Şubat sonuna kadar sürecek. Böyle patlamalar, kazalar vesaireler mümkünmüş. Zaten ondan bağımsız olarak iki bin yirmi beşe giriyoruz. Her yılbaşı demek, hani iki bin yirmi dört ölüyor şu an, veda ediyor bize. Giderken bizden gitmesi gereken bazı şeyler de var. Ya da işte ne bileyim sizin e, auranız yüksekse, ışığınız fazlaysa, daha böyle kendinizi seven, kendinizin değerinin farkında olan, uyanış yaşayan, tekamülü gerçekleşen insanlarsanız bu negatiflerin, negatif enerjilerin gözlerini kör ediyor. Yani yaydığınız ışık onları vampir gibi düşünün, yarasa gibi düşünün. Gözlerini rahatsız ediyor ve o ışığı söndürmek için bir böyle ilmek ilmek, dantel dantel olay örüntüleriyle sizin modunuzu düşürmek, hayatınızdaki düzeni, yani o günü, kaosu yaratmak için bin bir çeşit, bin bir türlü yani psycho, psycho, psycho böyle olaylar yaratırlar. O negatiflerin de mağdur oluyoruz biz her sene biterken. E, o imtihanlardan da geçiyoruz. Çok yükselmiş kişilerin tabii ki canına kastediyorlar. Sizin için daha ikinci, üçüncü sınavlar e, mevcuttur şu an. Aile içi problemler gibi olabilir daha çok. Sizi istemediğiniz ortamlarda istemediğiniz şeyleri yapmaya zorlayacak seçimler yapmaya iterler. Yani bir tarafta ya yalnız kalıp kend, yani kendiniz olmayı seçip yalnız kalma sınavına göğüs germeniz gerekiyor. Ya da bir şeyleri kaybetmemek için kendiniz olmaktan ödün vermeniz gerekiyor. Olay bu. Yani imtihan dediğim bu. O yüzden e, bu süreci yalnız olmadığınızı göreceksiniz. Hem de sizin ilk defa koşulsuz sevildiğinizi göreceksiniz. Tek koşulumuz var biliyorsunuz. O da benimle kimsenin senli benli konuşmasına izin vermiyorum. Nezih ve elit bir ortam oluşturmak istiyorsam önce kendime saygı duydurtmam gerekiyor. Umarım isteyerek saygı duyarsınız. Umarım isteyerek bunu yaparsınız ki emin olun saygı duymanız için gereken çok büyük, yani insanlık için çok önemli şeyler yaptım ve yapacağım da. Ve hayatımı sadece buna adadım. Bu komple tek başına zaten çok büyük bir saygınlığı hak, hak ettiriyor ki siz yok ülke ikna olmayabilirsiniz, emin olmayabilirsiniz. Ee, belki bazılarınız sadece ses tonumdaki e, derinliği bile algılayabilir, yani görebilir, fark edebilir ve kalpten hissedebilir bunun doğru olduğunu. Ama hissedemeyenler olursa akademik kariyer, kariyerim bir linkle onları atabilirim. Telegram'dan özelden aldığımı göreceksiniz.
O yüzden tek şartımızın bana e, resmi davranmak ve mümkünse yöneticilerimize de, moderatör, yöneticimiz ve moderatörlerimize de aynı şekilde e, tek şartımızın bu olduğu grubumuzda gelip kendinizi bir aile ortamında bulabilirsiniz. Desteklenmiş hissedebilir veya varsa yapabileceğiniz bir destek, varsa sizin de sunabileceğiniz bir katkı, bunu da bizimle paylaşabilirsiniz. Var. Neyse, daha fazla spoiler vermeyeyim. Ben çünkü ne yaparsam kopyalanıp benden önce yapılıyor. Gazete haber